Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte yeni güzel bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar yaklaşık bir aya yakın falan kanala video atamıyorduk. Ufak bir işlerimiz vardı. Arkadaşlar bugün bir tane masamda şöyle bir tane laptopumuz, yani netbook'umuz var. Bugün bunun ekran değişimini yapacağız. Kullanmış olduğumuz laptoplarımız bazı işte şeylerden dolayı arızalanabiliyor. İşte veya da elimize düşürüyoruz vesaire. Dikkat etmediğimiz zaman düşüyor falan. Ekranları genelde hassas cihazlar oldukları için en önce ekranlarında bir problem oluşuyor. Benim bu HP'nin Compaq serisinden arkadaşlar, biraz eski model ama bilgisayarımız iyi arkadaşlar. Bunun ekran değişimini yapacağız. Ben videom fazla uzun olmasın diye öncelikle eski ekranı söktüm. Şimdi yeni almış olduğumuz ekranımız burada arkadaşlar. Yeni almış olduğumuz bu ekranımızı buraya takacağız. Benim netbook arkadaşlar, laptop değil ama büyük netbook olduğu için laptopların kullanmış olduğu 15.6 inçlik ekran kullanıyor. Sizin de ekranlarınız bozulabilir ve bunu nasıl satın alabilirsiniz? Çünkü her birinin arkadaşlar şuradaki pin girişleri değişiyor. Genelde yeni tip bilgisayarlar genelde 40 pin oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biraz daha eski bilgisayarınız varsa belki 50 pin olabilir, 30 pin olabilir, değişiyor. Onun için ekranı alacağınız zaman arkadaşlar öncelikle ona dikkat etmeniz lazım. Yoksa almış olduğunuz ekran buradaki söket, görüntü soketi almış olduğunuz ekranla uyumlu olmayacağı için, yani onun için ekranınızı kullanamayacaksınız. Mecbur değiştirmek zorunda kalacaksınız. Onun için öncelikle laptopunuzun arkasındaki modele bakıp araştırabilirsiniz veya da burada ekranınızın arızalı olan ekranınızı sökersiniz. Burada arkadaşlar şurada seri numaraları var. Buradaki seri numaralarına göre İnternete girdiğiniz zaman zaten kaç pin olduğu, kaçıncı ekran olduğu ve kaç pin olduğu ekranı zaten internette bulacaksınız. Ona göre de almak istediğiniz zaman ona göre de siparişinizi verirsiniz ve herhangi bir sıkıntı da olmayabilir. Dediğim gibi ben öncelikle buradan seri numaralarıma girdiği için, baktığım için ben kullanmış olduğum laptopun ekran girişini kaç pin olduğunu biliyorum. Ona göre siparişimizi ettik. Ona göre ekranımız geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ekran sıfır fiyatı 1200 ile 1500 arası değişiyor arkadaşlar. Pahalı yani, oldukça pahalı bir şey bir ekran. Adam yani bilgisayarı satıyor 2000-2500 liraya, 2000 lira, 2500 lira ediyor bilgisayar. Belki 1.5'a 2'ye de alıp bulabilirsiniz bu tarz bilgisayarları. Ama ekranda onun parası. Yani ekstradan bunu tamir yaptıracağınız zaman, dışarı verdiğiniz zaman adam ekrana bir sürü para alıyor. Bir de 200-300 lira da ekstradan işçilik alıyor. Onun için ikinci el araştırabilirsiniz. Letgo'da olsun, Dolap'ta olsun, bu tarz yerlerde. Yeter ki ekranınızın kaç inç olduğunu ve kaç pin olduğunu bildiğiniz zaman internette araştırabilirsiniz. İkinci elde bulabilirsiniz. Şöyle temiz, sağlam, daha uyguna alabilirsiniz. Belki 300 liraya, 500 liraya gibi bir parayla alabilirsiniz. Biz de onu ikinci el olarak uygun bir fiyata bunu aldık arkadaşlar. Şimdi bunun ekran değişimini, daha doğrusu ekranı laptopumuza takacağız. Eski ekranımızı söktük. Daha doğrusu onun üzerinde yoktu eski ekran. Yani bayağıdır duruyordu.
Ekranımızı sipariş ettik. Dedik ki bu cihazımızı dedik, bu da dedik bir milli servet. Dedik çöpe atılmasın, yani bunu da bir değerlendirelim. Daha sonra da arkadaşlar buna bir tane klavye alırız. Klavyesinde bazı tuşları yok. Buna bir klavye alırız. Klavyesi de yaklaşık internete baktım, 130-150 TL civarlarında. Ekran bir tane klavye alırız. Klavye değişimini de daha sonra bir videoyla ikinci video olarak da yaparız. Dediğim gibi arkadaşlar ufak bir el beceriniz varsa böyle ufak tefek bir tornavida tutup bu ufak bir işlerinizi yapabiliyorsanız bu işi de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Onun için dışarı bir sürü para verip yani vermenizin bir anlamı yok. Belki ekranı böyle dışarı verip ekranı takıp yaptıracağınızın yarı fiyatına belki kendiniz alıp kendiniz de yapabilirsiniz. Biz de zaten kanalımızda işte kanalda bizi takip eden arkadaşlar, bizi izleyen arkadaşlarımız da elimizden geldiği kadar bu bilgisayarlarla ilgili işte bilinçli bazı videolar çekip bazı arkadaşlarımız da belki kendileri de yapar diye, bakarak yapar diye böyle videolar çekiyoruz arkadaşlar. Yararlı videolar olduğunu düşünüyorum. Kanalımda güzel, yararlı, faydalı videolar var. Bizi takip eden arkadaşlar da bilir zaten. Sizlerden de ricam arkadaşlar, yani kanalıma abone olup burada o izlemiş olduğunuz videoları da daha fazla arkadaşlarımıza izlemesi için de sosyal medyalarınızda, sosyal medya platformlarında paylaşırsanız da sevinirim. Lafı da fazla uzatmayalım arkadaşlar. Dilerseniz hızlı bir şekilde hemen ekran takımını yapalım. Bu ekranlarda iki çeşit ekranlar var arkadaşlar. Bir şu yanlarda vidayla tutturulanlar var. Benim modelim zaten o şekilde. Bir de şu yukarıda şöyle ekstradan burada gibi burada ekranların üzerinde yerler var. O şekilde artık sizin sökmüş olduğunuz ekranınızı bakarsınız. Bu şekilde buna göre siparişini edersiniz. Zaten resimleri ekranda görünüyor. Öbür türlü ise öbür türlü sipariş edersiniz. Zaten kapağımızın üzerinde 3 tane üst tarafta burada menteşeleri tutan vida var. Altta da menteşelerimizi, kapak ve menteşeleri tutan vidalar var. Onları söktüğümüz zaman zaten ekranımız yerinden çıkıyor. Şuradaki de arka tarafından da şuradaki pin girişi yerini de yavaş bir şekilde arkadaşlar şöyle takıp çıkardığınız zaman, dikkatli bir şekilde yaptığınız zaman bu pin tarafları hassas arkadaşlar. Sökerken veya takarken biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında başka bir sıkıntı yok. Sizler de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz hemen lafı da fazla uzatmayalım. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ekran soketimizi, burada 40 pinlik soketimizi öncelikle takalım. Şu şekilde tutacağız arkadaşlar. Şurada tırnakları var. Bunu da bu şekilde şöyle buraya gelecek şekilde şuradaki tırnak olan yere öncelikle soketimizi takacağız arkadaşlar. Dikkatli, tabi bunu takarken biraz yavaş davranmamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Şöyle yavaş bir şekilde yerine oturtacağız. Burada yerine oturduğuna da dikkat edin arkadaşlar. Sonra toplarsınız, ekrana görüntü gelmeyebilir. Buna da dikkat edin arkadaşlar takarken. Zaten yerine oturdu. Şurada da bunun bandı var arkadaşlar. İsterseniz bu bandı yenileyebilirsiniz. Geri atmasın diye. Bu bandını da buraya kapatırsanız rahat bir şekilde olacaktır. Şimdi benim şu yan küçük vidalarım var arkadaşlar. Bu yan küçük vidalarını öncelikle ekrana tutturacağım. Öncelikle üst tarafı tutturacağım arkadaşlar. Şu mıknatısları çıkartalım. Mıknatıslar geri çekiyor.
Fazla sıkmayacağız arkadaşlar. Şöyle dikkatli bir şekilde. Sonra öbür üstteki vidayı tutturalım ki düşme yapmasın. Üst taraftaki vidalarımızı sıkıştırdık arkadaşlar. Şimdi alt taraftaki yan vidalarımızı sıkıştıralım. Evet arkadaşlar, yan vidalarımızı sıkıştırdık. Öncelikle ben bir cihazımızı denemek istiyorum. Cihazımızı açmak istiyorum. Görüntü geldi arkadaşlar. Kameraya yansır mı bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bilgisayarımız açılıyor arkadaşlar. Şimdi kapağımızı kapatalım. Şu şekilde. Burada zaten tırnakları var arkadaşlar. Tırnaklarını oturtturduğumuz zaman öncelikle şu üst vidalarını takacağız. Kapak düşmesin diye. Üst vidalarını takalım. Sonra arkadaşlar şu orta vidalarını takacağız. Şöyle hafiften şöyle yatıralım bilgisayarımızı. Şu an bilgisayarımız açık zaten. Orta vidalarımızı taktık. Şimdi üzerinde birkaç tane vida var. Tabii sizin kullanmış olduğunuz laptopa göre, netbook'unuza göre farklı vidalar olabilir. 3-4 tane olabilir, 5 tane olabilir, 6 tane olabilir, 3 tane olabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranımızı taktık. Laptopumuz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ekranımız da çalışıyor. Şimdi kapağını takacağız sadece. Kapakta zaten tırnakları var kendisinde. Tırnaklarını yerine oturtacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Öncelikle takarken şu alt taraftaki yeri böyle hizalayın arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde getirin. Öncelikle şu üst taraftaki tırnakları böyle ittirdiğiniz zaman yerine oturacaktır. Şöyle yan tarafları oturtursunuz. Sonra da şu alt tarafları böyle bastırırsınız arkadaşlar. Alt taraftaki tırnaklar yerine oturacaktır. Şu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar. Kendi laptopumuzun, netbook'umuzun kendi evimizde, kendi imkanlarımızla ekran değişimini yaptık. Çok basit bir şekilde yaptık. Bunu dışarı vermiş olsaydık adam ekrana bir sürü para isteyecekti ve takımına da yani ekranı takmaya da işçilik isteyecekti. Biz belki de işçilik parası gibi bir parayla arkadaşlar ekranımızı ikinci el dışarıdan aldık ve uygun bir fiyata da yerleştirdik arkadaşlar. Yaklaşık 500 TL gibi bir civara bize bu ekranı almış olduk arkadaşlar ve kendimize taktık. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde sizin de laptoplarınız vardır. Takarken sorunlarınız vesaire bir şey olacaksa bütün videolarımın altında sosyal medya hesaplarım var. Oralardan da beni takip edip oralardan da sorabilirsiniz. Sizlere yardımcı olurum. Gerek görüntülü gerek de fotoğraf atarak da size yardımcı olurum arkadaşlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.